Arkadaşlar merhabalar. <clears throat> İyi çalışmalar, iyi akşamlar diliyorum. üç D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. A bir gerçek sayı ve A eksi birden farklı olmak üzere A, A artı bir çarpı x kare artı sekiz x artı A artı bir bölü x eksi iki eşittir sıfır denkleminin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesi bir elemanlıdır denmiş. Buna göre A'nın alabileceği değerlerin çarpımının kaç olduğu sorulmuş. Burada yani ilk soruyu okuduğumda aklıma gelen arkadaşlar, burada pay kısmımızın deltasının sıfır olması. Yani payımızdan sadece bir kökün gelmesi, o kökün de e, ikiden farklı olması. Çünkü iki paydayı da sıfır yaptığı için hem payı hem paydayı sıfır yapıyorsa çözüm kümemizde bulunamaz. Dolayısıyla burada payımızı del, payımızın deltasını sıfıra eşit gibi düşünerek bir çözümümüzü yapalım. E, delta sıfıra eşit olsun ki e, çift katlı sadece bir kök gelmiş olsun. Deltamızın sıfır olması için sekizin karesi eksi dört çarpı a artı bir çarpı a artı bir eşittir kaç diyeceğiz? sıfır diyeceğiz. Burada altmış dört eksi dört çarpı ne gelecektir? A artı birin karesi eşittir sıfır gelecektir. Bakın A artı birin karesi on altı olmalı ki dört kere on altı altmış dört yapsın. altmış dört eksi altmış dörtten sıfır gelsin. A artı birin karesinin on altı olması için A artı birin ya dört olması gerekir ya da A artı birimizin eksi dört olması gerekir. Bu durumda A'mız dört eksi birden üç gelecektir ya da A'mız eksi dört eksi birden eksi beş gelmiş olacaktır arkadaşlar. A'mıza üç verdiğimizde denklemimiz ne olur? dört x kare artı sekiz x artı dört gelir. dört parantezinde x kare artı iki x artı bir gelmiş olur arkadaşlar. Bu x artı birin karesidir. Kökümüz kaç gelmiş olur? Eksi bir gelmiş olur. ikiden farklıdır, sıkıntı yok. Eksi beş verdiğimizde eksi beş artı birden eksi dört x kare artı sekiz x eksi dört gelir. Eksi dört parantezinde x kare eksi iki x artı birdir. X eksi birin karesi olduğu için x'imiz bir gelmiş olur. Bu da ikiden farklı olduğu için bunu da alabiliriz. Demek ki A'nın alabileceği değerlerden birini üç, bir diğerini de eksi beş bulmuş olduk. İkisinin çarpımı bize neyi verecektir? üç çarpı eksi beşten eksi on beşi, çünkü A'nın alabileceği değerler çarpımı sorulmuş. üç çarpı eksi beşten eksi on beşe ulaştık ama şıklarda olmadığını görüyoruz. Çünkü buradan bir değer daha yakalayabiliriz arkadaşlar. O da şudur. Örneğin yukarı tarafta x eksi iki çarpı yine ax artı b'li bir ifade olsa, paydamızda da x eksi iki olsa eşittir sıfır dediğimizde iki yukarıyı sıfır yapar ama arkadaşlar e, paydamız da sıfır yaptığı için çözüm kümemizde ikiyi alamayız. Tek kökümüz şu ax artı b'den gelecek eksi b bölü a çözümüdür. Yani biz x eksi iki yukarının bir çarpanı gibi düşünürsek arkadaşlar, bu durumda x eksi iki'deki ikiyi de çözüm kümemize dahil edemeyiz. Sadece diğer çarpandan gelecek kök bizim çözümümüzün elemanı olur. Yani yine çözüm kümemiz bir elemanlı gelmiş olur. Bu durumda x eksi ikinin yukarının bir çarpanı olduğunu düşünerek bu durumda a'nın kaç geldiğini bir yakalamaya çalışalım. X eksi iki yukarının bir çarpanı ise polinom gibi düşünün. Demek ki bizim üst tarafta bulunan ifademiz x eksi iki ile kalansız bölünecektir. Yani x yerine iki yazdığımızda bize sıfır vermesi gerekir. Hemen x yerine iki yazalım. A artı bir çarpı ikinin karesinden dört artı sekiz çarpı iki artı a artı birin kaç olması gerekir arkadaşlar? sıfır. Düzenlersek ne gelmiş olur?
dört a artı dört gelir. Artı on altı artı a artı bir eşittir sıfır gelmiş olur. Arkadaşlar buradan dört a, a daha beş a geldi. beş a artı yirmi bir eşittir sıfırdan beş a eşittir eksi yirmi bir. A'mız da eksi yirmi bir bölü beş gelmiş oldu. Demek ki A'nın alabileceği bir diğer de, bir diğer değer de eksi yirmi bir bölü beşmiş. Diğer ikisinin yani üç ve eksi beşin çarpımını eksi on beş bulmuştuk. Bunu bir de eksi yirmi bir bölü beş ile çarparsak arkadaşlar altmış üçü elde etmiş oluruz. Demek ki A'mızın alabileceği değerler çarpımı altmış üç olmalıdır arkadaşlar.